Herkese merhaba, HuseyinTheAviator kanalına ve videoma hoş geldiniz. Bu kanal Microsoft Flight Simulator 2020 ve 2024 üzerinden gerçekçi uçuş deneyimleri ve havacılık tutkusunu paylaşmak üzere kuruldu. Bu kanalda amacım hem simülasyon sevenlere hem de havacılığı merak edenlere ilham vermek ve keyifli bir öğrenme süreci sunmak. Bu kanalda neler bulacaksınız? Canlı yayınlarda yapacağımız soru cevaplar ve canlı hava trafik kontrolleri eşliğinde yapacağımız gerçek zamanlı uçuşlar, gerçekçi rotalar ve detaylı uçuş planlamaları, havacılıkta kullanılan prosedürler ve teknik detaylar, Fenix, Fly-by-Wire, GSX Pro, FS2Crew gibi popüler eklentilerle ilgili ipuçları ve detaylı kurulum rehberleri, grafik ve performans ayarları gibi uçuşunuzu ve simülasyonu daha keyifli hale getirecek öneriler, karşılaştığım teknik sorunlar ve bunlara bulduğum çözümler, havacılık tarihine damga vurmuş olaylar ve havacılık tarihini değiştiren kazalarla ilgili incelemeler ve videolar ve tabii ki hem gerçek hayatta hem de simülasyonda yaşadığım ilginç uçuş anıları.
V1, rotate. Positive climb.
İleride yapacağımız canlı yayınlar ile detaylı eğitim serileri ve havacılıkla ilgili ilginç bilgiler sizleri bekliyor olacak. İlk videolarımı paylaştığımda sizlerden alacağım geri dönüşler bu yolculuğu benim için çok daha anlamlı bir hale getirecek. Eğer gökyüzüne ve havacılığa ilgi duyuyorsanız bu kanalda aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın çünkü birlikte keşfedeceğimiz çok şey var. Şimdi kemerlerinizi bağlayın, motorları çalıştırma zamanı, rotamız belli, irtifamız yüksek. Hazırsanız birlikte gökyüzünü keşfe çıkalım.